Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim de ismini bilmediğim bir yere atladık. İsmini lan buranın Vare Horse'muş. Öyle okunuyor arkadaşlar. Hemen AK'mizi aldık. Şu dikeyi de alalım abi. Çift AK yaptık. Güzel. Enerjimizi aldık. Lazer aldık. Güzel abi. Şimdi çatlamış mı? İleride çatışma var. Bot çatışması büyük ihtimal. Dahil olacağım ben de arkadaşlar. Kaptan. İşte bu kaptan arkadaşlar ilk oyunda konuştuğum insan. Hile olduğunu söyledi bana. Orada kayıt alamadım. Bakalım göreceğiz. Sen git kardeşim. Neredesin lan? Oğlum botlar da lan büyücü müdür nedir görünmüyor şerefsizler. Cidden görünmüyor lan adam. Çık lan. Basmayacağım üstüne. Bakayım ne yapacaksın. Çok merak ediyorum lan bot. Bakayım ne taraftan çıkacağım. Bak şimdi gitsem orada yok ha bot. Bak şimdi bak bak hop. Sen, oğlum ne kadar çok botsunuz lan. Oyun başlar başlamaz 3-4 tane bot vurduk bir kere. Bakayım silah da getirmem. Zipçi alalım ya. M4 falan gelirse alırız. Arkadaşlar sizin durumunuz nasıl? İyisinizdir inşallah. Botlardan dolayı fazla konuşamadım. Kusura bakmayın. Şurada Scar var. Scar'a geçeyim ben. Hop, yelek aldık güzel. Bakalım nelerimiz varmış burada. Hiçbir şeyimiz yok. Bomba var lan. Bombayı alalım. Al şunu da. Arkadaşlar bu video bugün ayın 25'i. 25 Eylül'de çekiyorum. Ne zaman atarım belli olmaz ama atacağım. Video stokluyorum. Pardon konuşamadım. Yani her gün video atabilmek için sizlere. Sen Oo, sen adam mısın lan?
Aa, fişek atmışlar. Fişeğe basmak yakışır mı bize? Yakışır bize ama ok basınca biz gidene kadar fişeği alırlar büyük ihtimal. Deneyelim. Deneyelim. Ya öldürsek ama. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Ya Allah. Basıyorum ha. Basıyorum, basıyorum. Basmak istemiyorum ama basıyorum yani. Şu yoldan gidelim. Hadi bakalım. Bot var. Botu boş ver. Gördüm ama vurmayacağım. Drop'a gideceğim şu anda. 349 sıktı biri. Duydum onu yani. Kulağımdan saç lan. Kulağımdan ne olur? Şaşmaz. Ben de şeyleri söyleyemiyor muyum lan? Aha, buldum sizi. Sen git bakayım arkadaşım. Lan çok güzel sprey attım ama tutmadı spreyim. Random attım öylesine. Adamlar var. Bak tam şurada. Ağaç dibi abi. Gördüm adamı. Kaçacak şimdi o. Abi buna bir sis atarsam kaçması yok mu onun? Adama sis attım lan, kaçmadı da. Dur şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak şurada bir var. Kaçtı lan o. Şimdi ne yapalım? Bot beni görmüyor. Lan bana sıkıyormuş lan. Adam burada. Beni görmemesi lazım. Şurada var abi bir adam ya. Şimdi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şurada bir adam var. Gördüğümde. Sen git abi. Sen güzel. Sen de git abi. Bot abi ya.
Şu anda abi ne yapacağımı şaşırdım. Her tarafta adam var. Gerçek adamlar da var ileride. Şu evin olduğu yerde. Oraya git, yani giderken gördüm adamı. Gördüm bak, yine gördüm. Çık abi, çıkarsan spreye yerleştireceğim. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bot olduğunu düşünmüyorum. Kaptan hala yaşıyor arkadaşlar. Yanında gördüğünüz gibi. Bana hile olduğunu söyledi. Bakalım. Karşımıza dayanabilecek mi yoksa bizi vuracak mı? Bak hala vuruyor kaptan. Gördünüz mü yandan? Gidiyorum arkadaşlar. Bekleyerek bir şey olmaz. Vurursa vurur, vurmazsa bir şey yok abi. Oyunda 12 kişi kaldı. Ben adamla saymazsak. Sesi duydum. Sesi duydum abi. Bak biraz sessiz biraz. Bak şu anda var adam. Ne taraftan geleceğini bilmiyorum ama. Adam olduğunu sesini duyuyorum. Siz de duyuyorsunuz zaten sesini. Ama ne taraftan çıkacağı belli değil abi. Bak. Sesi kasıyorum şu anda. Bak. Lan drop'u tam zamanında attım lan. Aslında şöyle bir şey yaparsak. Şaşırır mı acaba diye düşünüyorum. Evet geliyor. Bak. Hızlandı. Lan bot musun sen? Abi bundan başka bir adam olması var lazım ya. Şüpheleniyorum şu anda. Hiç emin değilim. Ama hala diyorum. Şu al abi sıkar mermileri, ne olur ne olmaz. Kaptanı yandan izleyemedim. Öldü mü göremedim. Siz de bakarsanız arkadaşlar yorumlarda bana yazarsınız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın videoyu. Lan sizin için aksiyonlu videolar çıkartmaya çalışıyorum. Bence gayet güzel maçtı. Ben adamdan saymazsak arkadaşlar 8 kişi var oyunda. Şu drop'un olduğu yerde adam olacağını sanıyorum.
Yani alan ileri doğru gidecek büyük ihtimal. O kaptan hala yaşıyor. Bakalım. Aklım o kaptanda abi. Ne kadar Türk olsa bile hile hesabı vurmak bize düşer. Vuramazsak da canımız sağ olsun diyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Yerimde durmuyorum şu anda, bekliyorum adam gelmesini. Ha, tabi adam üstüme bana doğru gelmez ama şans abi, bekliyoruz. Abi bu arada ben AKM ve M416 kullanmayı seven bir insanım. Bu maç sadece M762 kullanmak istedim ve cidden çok beğendim abi M762'yi. Çok iyi bir silah. Şurada araba var abi aslında. Alan bana kapanırsa, yani bana gelmezse, uzağa giderse arabayla gidebiliriz. Abi şu anda Amine Gulirman 20 Temeta'yı vurdu. Kaptan Alan öldüğünü görmedim ben. Bak Amine Gulmin <laughs> 1 B1 bilmem neye vurdu arkadaşlar. Alan önümde, yakın bende. Şu eve gidersem alırım alanı. Benim arabam orada abi. Hemen buradan kendime şey off AVM sesi abi. Bunu nerede görsem tanırım. Ama evin içinde durmam lazım. Açıktayım şu anda. Çok açıktayım hem de. Bekle abi. Enerjimizi basalım. Ellerim şu anda terledi. Bak yine AVM'si. Abi şu evi almam lazım benim. Şu evi alırsam çok iyi olur benim için. Osman Kapçak. Tamam. Bu da bizden Türk. Belki onun takımı olabilir. Bilmiyorum. Kaptan. Abi yaşıyor adam. Kaptanı vurdu. Helal olsun sana. Oğlum bize basmak düşmez mi diyeceğim. Bize karışmayalım ya. Biz köşede kuytuda oturalım en iyisi. Abi oyunda 2 kişi kaldı. Çok saçma. Aha gördüm seni. Spreyi alır mısın? Gel abi bana gel. Ama sen ölmen lazım. Ama senin ölmen lazım Osman. Ölmen lazım Osman. Sen o kadar spreye nasıl ölmezsin ya? Araba var orada. Kim kaldı abi oyunda? Bir kişi kaldı oyunda. Bakalım o kimmiş. Bu ev şu anda iyi bence. Şurada drop'umuz var. Drop'a gelelim almaya kim arkadaşımız. Ama açıkta bekliyoruz biz. Böyle olmaz. Eve girelim.
Hop bakalım şu aradan. Kimse gelmiyor. Güzel. Son arkadaşımız pusmuş da olabilir, pusmamış da olabilir. Yürekliğine bağlı arkadaşın. Sen neredesin? Sen neredesin? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Ah ah neredesin kardeşim? Old Bazin kazan, ben kepçe seni arıyorum. Sen neredesin? O adam mı yok lan, ölü şeymiş. Arkadaşlar şeyi çevirmekten kollarım ağrıdı. Adamı hala bulamadım. Ya Old Basin'de bir evde abi. Görmüyorum. Ya da alan içinde yani. Ya bu tarafta. Bu tarafta abi ya şu evde olabilir. Başka yok. Ben o eve doğru gideceğim abi. Orada olursa vururuz ya da vurulacağız. Yerde de yatıyor olabilir. Son oyuncuya dikkat etmeliyiz. Yani sonuçta son oyuncu adam. İyi oyuncu ki sona kadar kaldı. Şu ev alacağım abi. Araba geldi. Hop beni görme. Beni görme. Aynen öyle. Gel abi. İkimiz de buradayız. Ses kasıyorum şu anda. Nereden çıkacağına bakıyorum. Şu anda evin içinde abi. Arabası burada adamın. Alan bizde yine. Güzel. Evet alan içindeyim şu anda hala. Şunu basacağım abi. Ses kasan bir oyuncu değil fazla. What? Amine Guleyman. Görüşmek üzere kardeşim. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, yepyeni PUBG Mobile Lite'ın sonuna geldik. 10 kill alarak az kademesinde arkadaşlar 862 hasar vurdum. Hepimizin eline koluna sağlık. Siz de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. 6x buldum. 6x'e güzel bir sprey atar mıyız? Barrel'la. 25 saniye içinde deneyelim. Sizi kırmak da istemiyorum arkadaşlar. Şuraya atalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir önceki videomda da hassasiyet ayarlarımı göstermiştim. Oradan da benim hassasiyet ayarlarımı yapabilirsiniz. Diyemiyorum arkadaşlar, dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.